Bugün yirmi iki Kasım iki bin yirmi beş Cumartesi, yirmi dört Kasım'da YouTube'a yükleyeceğim. Öğretmenler Günü'ne öğretmenlere yazmış olduğum şiiri bakın bunu ne zaman yazmışım. Yazılış tarihi onuncu ayın onu iki bin yirmi beş. yirmi dört Kasım'da YouTube'a yükleyeceğim. Bakayım nasıl hocalarımıza ne vefa borcumuzu ödemeye çalışıyoruz, ödemiyoruz da en azından hatırlamak lazım hocalarımızı. Yarım elma gönül alma hesabı. Bilmezdim okuma yazmayı. Çağırdınız hep ilimlere. Yoğurdun bilgi hamuruyla. Yol bilmezken öğrettin rota. Bilmezdim okuma yazmayı. Oturma, konuşma öğrendim. Hece, kafiye, satır düzdüm. Kural yasalar sıralarsın. Bilmezdim okuma yazmayı. Dert dinlersin, ortak olursun. Yaramız olunca sararsın. Anne, baba gibi seversin. Bilmezdim okuma yazmayı. Gökçeoğlu der, candan sevdim. Öğretmenler Günü kutlarım. Öğretmenler Günü kutlarım. Öğretmenler Günü kutlarım. Beni hayata hazırlarsın. Bilmezdim okuma yazmayı. Benim bu videomun altında yorum, benim bu videomun altında abone ol yazıyor. Tıklayın, abone olun ve yorum yazmak isteyen yorum yazabilir YouTube'da. Allah'a emanet olun. Hocalarımın gününü kutluyorum. Allah'a emanet olun hocalarım. Ölenlere de Allah rahmet eylesin. Kanı kanı. Murat Aykar hocama da Allah rahmet eylesin. O da benim ilkokuldaki öğretmenim idi. Hocam derken Allah'a emanet olun. Unutmayın, YouTube'da yorum yazın. Bu videomu da abone ol yazıyor altında tıklayın. Abone olun. Her video yüklediğimde sayfanıza gelir.